Herkese selam ve ısrar. G T A Vice City'nin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde yine yan görevlerden devam edeceğiz. Kaufman Taksi'nin merkezindeyiz. İşi aldığımız, müşteriyi bulduğumuz bir yerdeyiz, merkezdeyiz. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olur. Önceki bölümlerde çetelerle olan savaşta tarafımızı desteklemiştik.
I got those clothes you want.
Bize düşen görevi yapmıştık. Bir yeri, onların mekanını havaya uçurmuştuk. Bundan önceki bölümde de tank ile polis görevlerini yapmıştık. Polis olmuştuk. Suçlu yakalamıştık. Bayağı da yapmıştık bunu. Hatta burayı, matbaayı falan almıştık.
Okay, we got a high-class fare needs picking up from Starfish Island.
Uzun mesafe bir işimiz var.
Any takers?
Tommy here, I'll take it.
Starfish adasına alınacakmış. Eyvallah. V I P görevimizin adı. Muhtemelen iki tane görev alırız. Bunun kısa olduğunu biliyorum çünkü. Müşteri için basıyorum burada. Yetişiriz, sıkıntı yok. Şuradan eğer gidersem yetişebiliriz. Starfish adası zaten oyuna ilk başladığımız yer. Hemen gidelim. İlk müşterimizi, bu taksideki ilk müşterimizi almaya gidelim. Geçişi nereden yapıyorduk? Köprü neredeydi? Bağlantı. Şurada bir yerde bağlantı olması lazım. Burada. Hayır birader, ne yapıyorsun? Zaten süremez. Yapma böyle şeyler. Yolu biraz uzattım mı? Yoksa bana mı öyle geldi? Bana öyle gelmiş olabilir. Saniyelerle yarışıyoruz. Geldim.
What's wrong with your gas, buddy?
Çaldım kornayı, saniyelerle yarıştık gerçekten. dört saniye kala.
This is my fare.
Hayırdır, bu benim müşterim.
Back off, asshole.
Asıl sen geri çekil lan. Müşterim rahat bırak. Hayır. Diğer arabayı hallediyor. Nasıl olacak o iş? Silahı da donanmadık oraya. Nasıl olacak o iş? Galiba arabaya hasar vereceğiz. Peki. Kusura bakma. Bizim de anladığımız yöntem bu. Müşteriyi bırak lan pislik. O bizim müşterimiz. Gel buraya. Seni bir yere kıstırabilsem var ya, bu iş biterdi. Seni bir yere kıstıramadım henüz. Tamam, çok güzel. Güzel. Oradan dönmeye çalışıyor ve gidiyor. Hayır. Ben çarpar sandım ama çarpmadı bir yere. Hayır. Oraya doğru çarp.
Oradan gidiyor. Hayır. Bunu yapamazsın bana. Bırak müşteriyi. Senin için hiç iyi olmaz. Pislik. Müşterimizi aldı ya. Rakip taksi. Müşteriyi bırakacağım mı birader, yoksa senin sonunu getirelim mi? Hayır, gidemezsin. Gidemezsin. Adamı hallettim, tamamdır, gidebiliriz artık. Gel birader. Gel çabuk çabuk. Biz de şiddeti anlıyoruz böyle. İncitmeyeceğim, merak etme. Hedef havaalanıymış. Tamam. V I P müşteriymiş bu. Havaalanındayız zaten. Yakın. Rakibi, rakip taksiciyi buraya kadar takip etmişiz. Az daha devam etseydi fail olacaktık. Hiç istemediğimiz şeyler. İlk müşterimizi aldık ve havaalanına getirdik. Güzeldi. Anladığım kadarıyla Kaufman taksisinde rakip, rakip taksiler var ve onlarla geçecek tüm görevler. Onları alt etmeye çalışacağız. Bizim anladığımız tarz ne? Şiddet. Tommy, Tommy Reis'in bildiği şey ne? Şiddet. Biz de bunu kullanacağız. Bize zaten başka çare bırakmıyorlar. Müşterimizi çalmayın. Herkes ekmek parası kazanabilir. Sokakta tonlarca insan bekliyor taksi. Onları alabilirsin aslında. Neden benim müşterimi çalıyorsun ki? Bu meslekte de böyle işler. Böyle sürüyor demek ki. Böyle yürüyor pardon. Biz de bu işe güzel başladık. Şuradan gidebilir miyiz? Yol kısalır mı? Deneyelim mi şansımızı? Kısalmazsa başka bir yol bulmaya çalışırız. Yolu birazcık olsa kısaltmak istiyorum ben. Şöyle uçalım, aynen güzel yolu kısalttık olabildiğince.
Why you hate women so much?
Umarım keyif alırsınız. Ana görevlerden de devam edeceğim. Bu yan görevlerden biri. Yapmak zorunda olmadığımız bir görev değil. Keyifli olan görevlerden olduğu için yapmamız gerekiyor. yüzde yüz bitirmek için de bu görevleri yapmak lazım. Daha sonraki bölümlerde de en sevdiğim şeye başlayacağız. Araç toplama listeleri var. Galeri listesi var. Onlara başlayacağız. Az kaldı. Yakında oraya da başlarız. Güzel şeyler olacak. yüzde yüz için de biliyorsunuz uğraşıyoruz.
Oradaki yarışları da o dört tane listeyi tamamladıktan hemen sonra yapacağız. Bir sonraki bölümde hayırdır ne oluyor be? Nereye düştük lan böyle? Hayırdır. Ben hemen göreve başlayayım.
All your cars are losing fares all over town. What's with you guys?
Valla ben müşterimi son anda aldım.
V C cabs keep beating us to it. They just got too many cars. We can't compete.
Bir sürü arabaları var, baş edemiyoruz.
If you're out there listening in, you gotta put some V C cabs out of action before we go bust.
Rakip taksileri halletmemiz lazım. Yani üç tane taksi patlatacağız. Hmm, patlatmak derken hava uçuracağız yani. Anladım. Biraz önce öldürmüştük, kötü bir şey yapmamışız. Yapmamız istenen şey buymuş. Zaten burada işler bizim mantığımız yürür. Hayırdır? Bu çete bizden ne istiyor ya? Habire bize dolaşıp duruyorlar. Sorununuz ne birader? Sen buraya doğru geliyorsun. İstediğimi yapamadım çünkü silaha geçmedi. Bana verdiği silaha bak. Benim silaha gitmiş. Onun yerine başka bir şey gelmiş. Şöyle yapalım. Şurada dur bakalım sen. Oo. Bu taksiyi patlatmamızı istiyor değil mi? Patlatalım. Birincisi tamam. Taksimi rahat bırakır mısın birader? Araç, pat- araç patlayacak. Kaçalım buradan. Bizde yöntemler böyle. Her zaman mantığını çalıştırırız. Araçta inip patlatırız. Mermileri boşa harcamaya gerek yok. Doğru şekilde yok etmek en mantıklısı. Araçta inmek en mantıklısıydı. Yoksa isabet ettiremeyecektik. Biz de patlayabilirdik. Bunu istemiyorum ben. Bu yüzden araçta inmek en mantıklısı. İkisi de yan yana mı? İkisi de galiba önümüzde. Aynen öyle. İkisi de önümüzde galiba, araçta inemeyeceğim ben. İkisi de aynı rotada galiba. Birader selam. Tamam, ben seni sıkıştırdım buraya. Oo, beni eziyor. Bir dakika, bir dakika. Sen ne yaptın sanıyorsun ya? Bu da tamamdır. İkinci taksi de patlatıldı. Yalnız orada da birini öldürmeseydim iyiydi. Halktan birini de öldürmüş oldum yanlışlıkla, istemeden. Soğukkanlı bir katile döndük adeta ya. Hem rakip taksicileri öldürüyoruz, hem suçluları yakalayıp öldürüyoruz. Biz ne olduk böyle be? Hayat kurtarmadık henüz. Ama yakındır hayat kurtarmamızda.
Sen bana çarp. Sonuçta o araç patlayacak mı? Patlayacak. Hadi görüşürüz kankam. Arkamdan gelme. Üçüncü taksi de patlatıldı ve görev tamamdır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bölümde ilk V I P müşterimizi aldık. İlk müşterimizi aldık ve bu görevde de rakip taksileri yok etmeye çalıştık. Bildiğimiz yöntem neydi bizim? Şiddet. Biz bu olayları çok iyi biliyoruz. Daha önce kan dökmedik demeyelim. İnkar etmeyelim bunu. Bayağı bir kan döktük. Diaz'ı öldürdük mesela. Baş düşmanlarımızdan birini. Daha sayamayacağım kadar olay yaşadık. Tankı kaçırdık. Kaptan Cortez için yaptığımız görevde orada bayağı bir askeri öldürmüştük tank için, çalmak için. Daha sayabilirim. Bu yüzden bu gibi küçük olaylar bizim için kolay. Yapamayacağımız şeyler değil. Beni izlediğin için tekrardan teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde Kaufman Taksisi'ndeki görevlere devam edeceğiz. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Rakip taksicilere hadlerini bildirme zamanı gelmişti. Artık kazanan ve her zaman tercih edilen taksi Kaufman Taksi olacaktır. Tommy Vercetti farkıyla.